Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans oynuyorum. Clash of Clans'ta yıldız toplamaya çalışacağım. O kulübü boş verdim. Sinirim geçti ya. Zaten bomboş konuştu zaten. Yani yorum yorumda bomboş şey yazdı. Saçma sapan şeyler yazdı zaten. Sonuçta oyun yani bu. Bomboş yazdı, şey yaptı. Boş verdim. Çok da tın. Ama oluyor böyle şeyler. Olmuyor değil yani. Bazı oyuncular arasında böyle tartışmazlık oluyor. Tartışma falan oluyor işte. Tartışmalar, sürtüşmeler oluyor böyle. Boş verdim. Kulüp de onun olsun, şey de onun olsun. Ben sevmemiştim zaten kulübü. Bu kulüp daha iyi bence. Yani bana göre bu kulüp daha iyi. En azından rahat yardım edebiliyorum. Onlar da bana yardım edebiliyor mesela. Güzel kulüp yani. İyi ki de bu kulübe gelmişim. Yani klana gelmişim. Kulüp demeyeyim de. Klan işte. Yani saçma sapan konuştu derken onun için söylüyorum. Şey, yorum yazdı ya, ona diyorum. Kendime demiyorum.
Bu fişekçiler, havai fişekçiler de çok iyi ya. Keşke bunlar kalıcı olsaydı ya. Ne efsane olurdu. Yılanla birlikte kalıcı olsaydı keşke. Diğer yılda Çin'de tavşan yılı olacakmış galiba. iki bin yirmi altıya bak, bakmıştım gerçi. Şey yazıyordu. Görmüştüm yanlış görmediysem. Tavşan yılı olarak geçiyor. Yani Çin'de tavşanla özdeştirilecek. Özdeştirilecek işte. Söyleyemedim, siz anlamışsınızdır. Eşleştiriliyor. Her yıl bir hayvanla eşleştiriliyor. Bu yıl yılanla eşleştirildi. iki bin yirmi altıda da tavşanla eşleştirilecekmiş. Yanlış görmediysem. Güzel ya. Ama ben yılanı sevmediğim için yılanı sevmediğim için kötü tabii ki. Ama Çin'de kutlanıyor mu? Kutlanıyor tabii ki. Ona bir şey diyemem ama onlar da sonuçta kendi aralarında böyle kutlama yapıyorlar. Ona bir şey demem ama yılanı seviyor musun konusunda diyorsanız, yani seviyor musun diyorsanız tabii ki sevmiyorum. Yılanı kim sever ki? Sonuçta sürüngen bir hayvan yani. Sürüngen bir canlı. Kim sever ki? Ama aranızda seveniniz vardır illaki ama onu bilemem yani. Ben sevmiyorum açıkçası. Akrebi bile sevmem ben. Yani burç olarak değil, şey olarak. Hani kendi hayvan olarak, böcek olarak sevmiyorum. Hani akrep burcu da var ya, o anlamda değil. Böcek olarak sevmiyorum. Yengeçin ko- görünüşü de korkunç. Mesela uzaylı gibi. Şöyle küçük gözleri var şöyle. Kabuğunun üstünde şöyle. Şöyle kocaman bir kıskacı var. O da kötü mesela. Ama yaratılmış mı yaratılmış yani ona bir şey demem. Ama <laughs> görünüş olarak derseniz korkunç.
Neyse, bunu söylemek istedim. Dediğim gibi yarın Brawl Stars videosunda, yani öğlen Brawl Stars videosunda ve bu saatlerde de Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yani bu saatte derken daha erken saatte. Şimdilik bu saatte çekiyorum. Sinirimi, sinirim geçtiğini söyledim şimdi. Neyse, bay bay. Seviyorum sizi ve aramıza yeni katılan arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum tekrardan. Umarım İnşallah daha da olursunuz. Bunu söylemek dileğiyle. Bay bay.